Merhaba. Bu hafta biraz daha farklı bir konudan bahsetmek istedik. Sizin yeteneğinizin olduğu bir alandan. Medyum kime denir?
Görünüşte tabiat üstü bir takım yollardan gerçek bilgiyi algılayabilen, daha dar anlamdaysa ruhlardan ve cinlerden haber alabilen kişidir. Medyumluk olayını meydana getiren verilerin tümü bilimsel olarak ispatlanmıştır. Medyumluk, metafizik ve parapsikolojinin uğradığı bütün tekniklere konu olmaya devam eder.
Cinler aleminden biraz bahsedebilir misiniz?
Acuni cin, terim olarak cin, duyularla idrak edilemeyen insanlar gibi şuur ve iradeye sahip bulunan ilahi emirlere uymakla yükümlü tutulan müminle kafir gruplarından oluşan varlık türü anlamına gelir. İslam'da bu kelimeye gözle görünemeyen varlık adı verilir. Ömürleri, yapı şartları ve özellikleri dolayısıyla bizlere göre 700 yıl ile 800 yaşını bulmaktadır. Zamanı gelince yok olurlar. Cinler hareketlilikleri ve madde kaydında olmamaları dolayısıyla bugünümüzü tamamen bilmektedirler.
Peki cinlerden korunmak için öncelikle ne yapmamız gerekiyor?
Öncelikle cin aleminden söz ederken esprili konuşmaktan sakınmalıyız. İnansak da inanmasak da. O an olmasa bile onlar tarafından bir süre sonra duyulup seçilebilirsiniz. Beklemediğiniz bir anda size musallat olabilirler ve insanları üzebilirler. Ruh çağırma dediğimiz seanslardan mutlaka kaçınılması şarttır. Çünkü çok sakıncalıdır.
Ruh çağırma seanslarının sakıncaları nelerdir?
Çünkü böyle seanslara ruh gelmez, cin gelir. Ve maalesef gelen şeytani cinlerdir. Ve bazıları çağrılan haneye ve insanlara musallat olurlar, gitmezler.
Ruhlar hangi alandadır?
Ruhlar geniş zamanlıdır. Zaman kavramı olmadığı için her yerde bulunabilirler.
Son olarak cin ile ruh arasındaki farkı anlatabilir misiniz?
Ruh bedenden çıkar. Cinler ise ateşten yaratılmış varlıklardır. Işık hızıyla hareket ederler. Çok küçüklerdir. Ancak insanoğluna musallat olduklarında insan kılığına girerler. Güzel günler bizimle olsun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.